Öf ya. Nedense vampirler Brookhaven'a saldırmışlar ve bütün insanları öldürmüşler. Tek ben kaldım yani Brookhaven'da. Öf ya, benim eskiden bir ailem vardı. Anneli babam vardı ama sonra vampirler Brookhaven'a gelince bütün insanları öldürüp benim ailemi de öldürüp gitmişler. Şimdi de ben tek başıma kaldım ve böyle yaşamaktan çok sıkıldım yurtta. Yani ailem olmadığı için yurtta yaşıyorum. Ama bu çok üzgün bir şey. Ya neyse, öf gideyim bir sandviç alacağım ya. Zaten her gün yurtta yaşıyorum yani. Sadece arada sırada dışarı çıkabiliyorum, o kadar ya. Ben ailemi çok özlüyorum ya. Keşke şu vampirler gelmeseydi bu dünyaya ya. Ay neyse. Şeyimi yiyeyim. Tostumu ve dışarıya bakacağım birazcık. Öf. Nom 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 nom. Aa, orada bir tane araba geliyor. O ne olabilir? Bakalım nereye gelecek. Aa, araba buraya park ediyor. Bu bir limuzin. Acaba kim geldi? Bakalım. Aa, bu bir vampire benziyor. Bakayım. Ay, evlat edineceğim kız nerede ya? Affedersiniz. Siz beni mi arıyorsunuz? Aa, evet, herhalde benim evlat edineceğim kız sensin. Evet olabilir ama tamam neyse. Siz mi evlat edinmeye geldiniz? Evet. Şimdi gel sana her şeyi anlatacağım. Çünkü gördüğün gibi ben birazcık garip görünüyorum. Evet, siz affedersiniz. Siz birazcık vampire benziyorsunuz. Tamam işte küçük kız. Ben sana şimdi onu anlatacağım. Gel şimdi şu banka oturalım. Tamam. Tamam. Ben oturmayacağım. Siz anlatın, ben ayakta duracağım. Tamam. Şu an gördüğün gibi hani ben garip görünüyorum ya küçük kız. Evet. İşte ben bir vampirim. Aa, vampir mi? Evet, yani aslında vampir değil, yani ben bir Drakula'yım yani. He, anladım. Peki neden beni evlat edinmeye geldiniz? Drakula yoksa nasıl çağırayım? Benim adım Drakula anne. Ha, Drakula anne. O zaman sizi Drakula anne olarak çağırırım. Tamam. Senin ne için evlat edinmeye geldim? Çünkü son zamanlarda biliyorsun şu an Brookhaven çok hiç kimse yok Brookhaven'da. Neden? Çünkü vampirler, yani ben vampirleri yöneten kişiyim. Ben çünkü Drakula çok çok yaşlıyım. Aa, kaç yaşındasınız acaba? Ben mi? Evet. Ben 5000 yaşındayım. Oha!
Siz 5000 yaşında mısınız? Evet. Gördüğün kadarıyla yani vampirler sonsuza dek yaşarlar. O yüzden ben 5 yaş yani ben 5000 yaşındayım. Anladım. Tamam, devam ettin. İşte benim de benden daha büyük bir Drakula var. O da Drakula Baba. Drakula Baba. Tamam sonra. Evet, işte o Drakula Baba birkaç hafta önce ölmüştü. Şimdi ben onun yerine bir Drakula anneyim yani. O yüzden seni evlat edinmeye geldim. Seni böyle öğüteceğim. Sen de böyle benim gibi bir vampir olacaksın. Ama ilk önce bizim taşındığımız bir yere gideceğiz. Aa, nereye gideceğiz? Yani sana söyleyeyim, yani ben Brookhaven'da yaşamıyorum. Ben Transilvanya diye bir şehirde yaşıyorum. Transilvanya mı? Aa, evet, Transilvanya herhalde biliyorum. Orada herhalde bir Drakula yaşamıştı. Aa, ama gerçek mi bilmiyorum yani. Herhalde hikaye gibi bir şey o. Öykü gibi bir şey o herhalde. Aslında şu an bildiğin şey o Drakula. Hani herhalde sen bunu biliyor musun bilmiyor musun? Ama Transilvanya'da bir tane Drakula yaşamış. İşte o Drakula baba. Benden daha en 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 büyük vampir. Aa, peki o şu an hala hayatta mı? Yok, sana dediğim gibi birkaç hafta ölmüştü o. O yüzden ben şu an Drakula anneyim yani gördüğün gibi. Ben şu an yani onun yerindeyim. Anladım. Peki yani ben mi böyle şey gibi bir vampir olacağım? Evet yani o zaman evet yani bana Drakula anne diyebilirsin. Çünkü ben senin annenim yani. Çünkü ben seni evlat edinmeye geldiğim için bana Drakula anne diyebilirsin. Tamam. O zaman şu an yani Transilvanya mı gideceğiz? Evet. Tamam o zaman şimdi gel benimle şuradan gidelim. Tamam. Nereye gidiyoruz? Şimdi şuradaki araba var ya. Evet. Ona bineceğiz. Gel. Tamam. Nereye bineyim? İstediğin yere binebilirsin. Tamam o zaman yanınıza oturayım isterseniz. Tamam. Gel şimdi. Şimdi biz havaalanına gidiyoruz. Ha, tamam. Peki neden siz Brookhaven'da yaşamıyorsunuz? Çünkü Brookhaven böyle ne diyeyim, nasıl diyeyim? Brookhaven böyle vampirlere ait bir şehir olmadığı için, yani burada en çok insanlar yaşadığı için vampirlerin kendi kendine ait bir şehir var. O yüzden de ben burada yaşamıyorum. Bana ait bir şehir var zaten. O yüzden ben başka bir yerde yaşıyorum. Tamam. Şimdi uçağa mı bineceğiz yani? Evet, uçağa bineceğiz. Tamam. Yine şuradan geçeceğiz değil mi buradan? Evet. İlk önce sen geç kızım. Tamam. Siz bana artık kızım mı diyorsunuz? Evet, hani ben seni evlat edindim ya, o yüzden. Tamam.
Ay kızım yanlış taraftan herhalde gittik. Bir dakika. Bir bakayım. Ha, anne biz yanlış taraftan gittik. Gel şuradan gideceğiz. Herhalde buradan tekrar çıkıp şey yapacağız. Anladım. Tamam gel kızım. Tamam anne. Şuradan gidiyoruz herhalde. Evet. Şuradan. Evet kızım sen oradan git, arkandan geliyorum. Ya da sana dediğim gibi şey ben en büyük bir vampir olduğum için, yani çok çok yaşlı olduğum için, o kadar da yaşlı değilim ama büyük bir yani çok çok yani çok büyük bir vampir olduğum için bana Drakula ne desen daha iyi olacak. Tamam. Ay arkaya gittim. Geldim geldim. Tamam. O zaman şeye biniyoruz değil mi, uçağa? Evet kızım. Gel. Tamam. Ay. Tamam. Şimdi o zaman buraya oturacağım. Evet. Tamam ben de yanına oturayım. Tamam. O zaman yani ben de senin gibi bir vampir mi olacağım? Evet, evet. Kızım sen de bir vampir olacaksın. Bu arada senin ismin ne? Benim mi? Evet. Benim adım Alisa. Tamam. Tamam, sana sen Alisa diyeceğim. Şimdi birazdan ineceğiz Alisa'cığım Transilvanya. Tamam. Oy, hareket ediyoruz. Evet şu an çünkü biz kalktığımız için o yüzden. Gidiyoruz. Şu an birazdan geleceğiz. Yani birkaç dakikaya geliriz Transilvanya'ya. Tamam. Peki sizin başka bir kızınız ya da oğlunuz var mı? Yok, ben sadece sizin evlat edinmeye geldim. Tamam. Peki bir şey soracağım. Vampirler ne yer mesela? Vampirler böyle yani avlanır mı? Nasıl avlanırlar? Onlar mı vampirler? Yani nasıl desem vampirler böyle yarasalara avlanıyorlar. Yani vampirler yarasaları yiyorlar. Anladım. Yemekte de mi yarasa yiyorlar? Evet yani vampirler böyle insanları yemezler. Onu sadece onları ısırıp onları da şeye dönüştürüyorlar. Vampire. İşte sen de vampire dönüşmeden önce ben seni ısıracağım. Sonra sen böylece de vampire dönüşmüş olacaksın. Bir de şöyle bir şey de var kızım. Evet. Ben öldükten sonra sen benim yerime bir Drakula olacaksın. Öyle mi? Evet yani sen şu anlık bir vampir olacaksın. Ben seni ısırdıktan sonra sen bir vampir olacaksın. Ondan sonra da ben öldükten sonra da sen Drakula olacaksın. Yani benim kızım olarak ben öldükten sonra sen Drakula olacaksın. Tamam. O zaman biz şimdi geldik mi Transilvanya'ya? İniyoruz şu an kızım. İndiğimizde sana söylerim. Tamam. Ben şu an vampir olmaktan çok heyecanlanıyorum ya. Çabucak vampir olmak istiyorum. Evet kızım sen çabucak zaten vampir olacaksın, merak etme. Tamam.
İndik mi anne? Evet kızım, indik. Artık kalkabiliriz. Tamam. O anne, baksana camlardan neden hava turuncu? Kızım ben sana onu şimdi anlatırım. Gel şimdi biz şimdi çıkıyoruz. Tamam. Oha! Burası neden kapkaranlık? Elektrikler mi kesildi? Hayır yok kızım. Sen şimdi havandan çıkalım, sana anlatacağım. Tamam. Tamam geldim. Tamam, şu an havaalanından çıkıyoruz. Tamam anne. Sen çık ben geliyorum. Tamam anne. Oha! Çok güzelmiş burası. Kızım geliyorum. Tamam Drakula anne. Geldim. Wow, Drakula anne. Neden her taraf böyle kapkaranlık? Güneş mi batıyor? Yok kızım, normalde de hava böyle, yani her taraf böyle karanlık normalde. Peki neden böyle? Çünkü Drakula baba buraya Transilvanya'ya gelmeden önce her yeri karanlık karanlık bastı. Yani Transilvanya normalde böyle karanlık görünmesi gerek. Normalde hikayelerde falan da Transilvanya böyle karanlık bir yer yani. Karanlık bir yer değil de yani öyle. Peki hava neden böyle turuncu? O böyle havanın böyle bir özelliği var yani. Drakula baba havaya bir tane bizim yanmamız için bir tane filtre taktı. O yüzden biz şu an yanmıyoruz. Hani normalde vampirler güneşin altında yanarlar ya, o yüzden. Şu an biz yanmıyoruz. Ben şu an yanmıyorum. Neden? Çünkü havada özel bir filtre var yanmamamız için. Güneş de böyle batıyor gibi görünüyor. Ama normalde şu an güneş batmıyor. Öyle bir filtre taktı Drakula Baba. Yani biz yanmayalım diye, o yüzden. Anladım. O yüzden biz şimdi Transilvanya'dayız değil mi? Evet. Şu an arabaya bin. Şu an yaşadığım bir yere geleceğiz. Geleceğiz. Tamam. Orası neresi? Orası bir otel. Şu an geleceğiz, merak etme. Şu an yeni geldik. Birazdan geleceğiz otele. Vay canına, her taraf kapkaranlık. Peki vampirler buraya, yani vampirler dışarıya falan gidince yani düşmezler mi? Çünkü karanlık ya her yer. Yok. Vampirlerin biliyor musun küçük kız, yani kızım, vampirlerin gözleri çok özel. Yani onlar karanlıkta da görebiliyorlar. O yüzden. Anladım. Geldik mi? Geliyoruz. Ay çarptım da. Geleceğiz birazdan. Tamam, şimdi böyle dönelim. Tamam, işte otelimize geldik. Transilvanya Oteli.
Tamam. Şurada park edelim. Şurada. Şurada park edelim. Arabaya park edeceğim. Bir dakika. Tamam. Tamam, artık inebilirsin. Wow, oteli tam olarak görmüyorum. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Evet kızım, zaten bizim otelim güzeldir. Gel. Tamam. Vay canına. Oha. Etraf ne kadar güzel. Bu oteli çok beğendim. Evet kızım, otelini beğeneceğini sevindim. Nasıl, beğendin mi otelini? Sen birazcık bir dolaş, tamam mı? Tamam. Bakayım. Aa, bir şey çok güzelmiş. Etraf da kapkaranlık. Bir şey söyleyeceğim Drakula anne. Efendim kızım. Hani ben camdan dışarı bakıyorum ya. Evet. İşte etrafa bakınca da benim korkusum geliyor böyle nedense. Çünkü hani etrafa kapkaranlık ya. Sen peki böyle korkuyor musun dışarı bakınca? Hani yani hala kapkaranlık ya, korkuyor musun? Yok kızım, ben korkmuyorum. Ha bu arada sen şu an korkuyorsun ya. Evet. İşte sen ondan sonra bir daha korkmayacaksın. Yani sen vampir olduktan sonra artık dışarıya bakınca korkmayacaksın yani. Alışırsın kızım. Tamam. Peki benim odam nerede? Senin odan mı? O yukarıda. Gel benimle asansöre binelim şimdi. Tamam. Kaçıncı kat? En yukarıdaki kat. Tamam. Şuraya bir basayım. Geldik mi? Evet kızım, çıkabilirsin. Wow. Koridor çok güzelmiş. Peki benim odam neresi? Senin odan şurası. Gel benimle. Tamam. Şurası değil mi? Evet. Bak burası senin odan. Wow, çok güzelmiş. Hem de pembiş pembiş. Çok beğendim. Zaten benim üstüm de pembiş pembiş. O yüzden bu oda bana oluyor. Wow, çok güzel. Anne, ben odamı çok beğendim. Ben de beğendiğine sevindim kızım. Ben de sana kendi odamı göstereyim mi? Tamam. Şuradan çıkıyoruz değil mi? Evet kızım. Şurası benim odam. Yani senin şuradaki oda var ya. Evet. İşte burası benim odam. Burası. Wow. Senin odan da güzelmiş anne. Teşekkürler kızım. Wow. Çok beğendim.
Tamam anne, şimdi ne yapacağız? Şimdi kızım biz akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinden sonra ben seni ısıracağım. Sonra da sen vampire dönüşeceksin. Ve sonra gidip yarasa bulacağız. Dışarıda yani. Tamam. O zaman yani ben şimdi odama mı geçeyim? Evet kızım, sen şu an odana geç. Tamam. Sen o zaman beni çağırırsın. Tamam kızım. Şurada birazcık oturacağım ben. Ha, bu arada dişi de çok güzelmiş. Tabii ki birazcık karanlık, neyse ben alışırım. Kızım aşağı gelebilirsin. Tamam Drakula anne. Geliyorum. Şuradaki düğmeye basayım. Tamam anne, geldim. Tamam kızım, istediğin şimdi yere oturabilirsin masada. Wow. Yemek de birazcık değişik anne. Tamam, ben buraya oturdum. Tamam kızım. Ben de o zaman şuraya oturacağım. Peki anne, bir şey soracağım. Sen neden benim yanıma oturmuyorsun? Kızım, vampir kurallarında şöyle bir şey var. Drakulalar hep masada tek başına oturmaları gerek. Çünkü vampir kurallarında öyle. Tamam. Peki bu ne yemeği? Bu mu? Tamam, sana söylüyorum. Bu yarasa çorbası ve kanlı puding. Wow. Anne yemek birazcık değişikmiş. Evet kızım, yani vampir yemekleri öyle. Tamam. Am, nam, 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 nam. Tadı biraz değişik anne ama neyse. Evet kızım, yani yiyerek yiyerek yani alışırsın. Tamam anne. Am nam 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 nam. Güzelmiş anne yemek. Neyse ben yemeğimi bitirdim. Tamam kızım. Sen o zaman şuradaki ortadaki halıya geç, sonra ben seni orada ısıracağım. Tamam. O yüzden ben şuraya geçiyorum. Tamam kızım, geleceğim şimdi. Tamam, ben de yemeği bitirdim. Geliyorum. Tamam. Şimdi sen orada dur, tamam mı? Ben de burada duracağım. Sonra sen hazır olduğunda bana söyle, ben yanına gelip senin kolundan ısıracağım. Ve sonra da sen vampire dönüşeceksin. Tamam mı? Tamam. Hazır mısın? Evet, hazırım. Tamam. O zaman hadi ısırıyorum. Am. Hır, hır, hır. Tamam, ısırdım. Şimdi sen birkaç saniye sonra vampire dönüşeceksin. Tamam annem, <laughs> canım biraz acıdı. Bir şey olmaz. Tamam, şimdi birkaç saniye geçtikten sonra sen vampire dönüşeceksin. Tamam anne.
Dönüşüyorum herhalde anne. Evet. Ay! Anne ben vampire dönüştüm. Evet kızım, gördüğün gibi sen vampire dönüştün. Anne ben şu an kendime hiç inanamıyorum. Ben şu an vampirim. Anne canım, ben gidip birazcık kanlı puding yiyeceğim. Çok acıktım. Ay vampire dönüştükten sonra bu yemeği bitiremiyorum bir türlü ya. Canım tekrar istiyorum, tekrar. Om, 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 om. Kızım hadi geliyor musun? Geliyorum anne. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sen bahçeye çık, birazcık yarasa topla, tamam mı? Peki sen? Ben seni şu an test ediyorum. Ben normalde yani 100 tane 200 tane yarasa yani bulabilirim. Sen şu an gidip bir kendin yarasa bulmaya çalış, tamam mı? Tamam anne. O zaman ben gidip yarasa bulacağım. Tamam. Tamam ben gidiyorum anne. Tamam kızım. Wow, dışarısı kapkaranlık. İyi ki de ben bu Transilvanya taşınmışım ve vampir olmuşum. Neyse gidip birazcık yarasa toplayayım. Şuradan gideyim. Ben herhalde biliyorum. Şuralarda bir yerde vampirler, vampir diyorum ya. Yarasalar olması gerek. Arkadaşlar şu an kafamdaki yarasalar onlar gerçek değil. Haberiniz olsun. Gideyim gideyim. Şuralarda bir yerde olmaları gerek. Şu köşelerde filan. Ha, şuralarda filan olması gerek. Şurada köşede. Tamam sayayım. Şunu alıyorum. Ha, burada bir sürü var. Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir de burada bir dakika, bir tane şurada birkaç tane daha var. Yok burada değilmiş ya, yanlış görmüşüm. Ha şurada bir tane daha var. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Uy. Yuh, tam da 30 tane yarasa topladım. Tamam annem yanına gideceğim. Tamam o zaman bu yasaları yarın yiyeceğiz. 30 tane yarasa topladım. Onları yarın yiyeceğiz biz. Anne geliyorum. Tamam kızım. Ben o zaman çıkıyorum, otelin önüne gel. Tamam anne. Geldim. Geliyorum. Anne geldim ben. Tamam kızım ben de geldim. Tamam geldim. Hadi gel anne şurada duralım. Karanlık modunu kapatayım. Şuradan. Tamam. Tamam hadi gel anne, gel yanıma. Tamam kızım geldim.
Geldim tamam. Tamam o zaman dans seç anne. Tamam kızım. Şuradan seçeyim. Dans 11. Gangnam Style. Hadi anne. Tamam kızım. Ben dans 2'yi seçeceğim. Yok. Dans 1. Dans 1 olsun. Tamam. Şimdi şey yapayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye bye.